Milattan önce 49 yılında Jül Sezar, Rubicon kıyısında kritik bir seçimle karşı karşıya kaldı. Galya'da kalmak gücünü kaybetmesi demekti. Nehrin karşısına İtalya'ya geçmek bir savaş beyanı olacaktı. Sezar savaşı seçti. Rubicon Nehri'nin geçilmesini önemli kılan sebeplerden biri de Roma Cumhuriyeti döneminde generallerin ordularıyla birlikte bu sınırı aşıp Cumhuriyet'in merkezine, Güney İtalya'ya doğru yol almaları Cumhuriyeti tehdit edebilecek askeri girişim olarak değerlendiriliyor ve kanunlarla bu tip girişimler engellenmeye çalışılıyordu. Jül Sezar işte ordusuyla birlikte bu nehri geçerek yasağı çiğnemiş ve geri dönüşü olmayan yola girmeyi göze almıştı. Tarihçi Suetonius'a göre Sezar, alea iacta est olarak bilinen bu ünlü sözünü tam bu sırada söylemiştir. Bu sözü tercüme ettiğimizde karşımıza ok yaydan çıktı ya da zarlar atıldı anlamı çıkıyor. Sezar'ın gençlik yıllarında Roma'da tam bir kargaşa hakimdi. Bu kargaşaya Roma'nın müttefiklerine verilen Roma yurttaşlığı hakkının geri alınması neden olmuş, Roma siyaseti iki düşünceyle bölünmüştü. Roma'nın başındaki isim Lucius Cornelius Sulla ve taraftarları aristokratlar için tahsis edilmiş senato yetkilerini genişletmeyi ve halk meclislerinin gücünü sınırlandırmayı savunurken, Sezar'ın amcası Marius ve taraftarları halk meclislerini kullanarak senatonun gücünü ve nüfuzunu kırmayı savunmaktaydı. Bu durum ülkede iç savaş çıkmasına sebep olmuş, Milattan önce 82 yılında Sulla Roma'yı ele geçirip gücü eline almıştır. Sulla için ailesi ve genç Sezar iyice tehlikeli bir hal almaya başlamıştı. Bu sebeple Sulla tarafından Jül Sezar ve ailesi Roma'dan sürgün edildi. Ancak Sulla'nın ölümüyle beraber bu sürgün sona erdi ve Sezar tekrar Roma'ya dönebildi. Sezar, Roma'dan ayrıldığı dönemde Cicero'nun da öğretmeni ve ünlü bir hatip olan Mollo'nun oğlu Apollonios'tan eğitim aldı. Kendisi zaten doğuştan yetenekli bir hatip ve yazardı. Roma'dan ayrı kaldığı dönemlerde hitabet sanatında iyice ustalaştı ve Roma'ya döndükten sonra genç yaşına karşın nezaketi ve içtenliği halk arasında herkesin sevgisini kazanmasını sağladı. Yavaş yavaş siyaset hayatında yer edinmeye başladı. Bu durum önceleri çoğu çevrelerce önemsenmemişti. Sezar'ın güçlendiğini ve var olan rejimi değiştirmeye hazır olduğunu anladıklarında ise iş işten geçmişti. Roma'ya döndükten sonra Sezar, halkı hatipliğiyle beraber etkilemeye başlayınca senatörler tarafından iyice tehlike arz etmeye başladı. Bu durumun farkına varan senatörler kendisini vali olarak İberya'ya, yani bugünkü İspanya'ya görevlendirdiler. Bu bir anlamda yine sürgün demekti. Geçmişte halk meclislerinin güçlenmesini ve senatonun nüfuzunun kırılmasını isteyen Sezar'ın amcası Marius ve taraftarlarının faaliyetleri Sulla tarafından kanun ve kararnamelerle yasaklanmıştı.
O sıralar Sezar amcası Marius'un portrelerini yaptırıp şehrin dört bir yanına astırdığında bu durum açıkça yasaklanmış kişileri şereflendirmek ve devlete savaş açmak olarak görüldü. Ancak halkın bir o kadar da ilgisini çekti ve Sezar'ın bu eylemini sokaklarda sevinçle karşıladılar. Sezar bir yandan devlette önemli makamlara gelirken bir yandan da halkın sevgisini kazanmaya devam ediyordu. Galya Savaşları Sezar'ın ününü iyice arttırmıştı. Sezar günden güne yükselişine devam ederken Roma'da da yolsuzluklar ve kötü yönetim devam etmekteydi. Şehir adeta fırtınaya kapılmış dümensiz bir gemi gibiydi. Bu yozlaşmadan bunalan halk daha da kötüye gitmektense şehrin tekrar eski haline gelmesini, iktidarın tek bir kişinin eline geçmesini düşünmeye başladı. Bu Sezar için yeni bir dönemin başlangıcıydı. Bütün bu yaşananların sonrasında merkezde var olan Cumhuriyet rejimini devam ettirmek isteyen senatörler Jül Sezar'ı Roma'ya çağırdılar. Tabii şartları belliydi. Ordusuz ve tek başına. Roma'da artık bir ipte iki cambazın oynayamayacağı gerçeği gün gibi ortadaydı. Pompey'in önderliğindeki senato, konsüllük görevinin sona erdiği gerekçesiyle Sezar'a Roma'ya geri dönmesini, ordusunu terhis etmesi emrini verdi. Sezar, birinin yükselebilmesi için diğerinin yok olması gerektiğinin farkındaydı. Roma bir iç savaşa doğru gidiyordu. Sezar gitmemesi için elinden geleni yapmış, Pompey ile anlaşmaya çalışmıştı. Yönetimi ele geçirmek için gerekecek savaş ihtimalinden çekiniyordu. Çünkü büyük felaketlere sebep olmaktan korkuyor, sürecin daha da kötüleşmesine engel olamıyordu. Düşünceli komutan gemileri yaktı ve geri dönüşü olmayan yola girdi. Senato'nun talebinin aksine ordusunu dağıtmadı ve komutası altındaki lejyonlarıyla birlikte Roma'ya yürüdü. Bu karar Sezar ve Pompey arasında çıkacak Roma Cumhuriyet rejimini temellerinden sarsacak olan bir iç savaşın fitilini ateşledi. Yaşanabilecekleri düşünürken birden meşhur ok yaydan çıktı ya da zarlar atıldı cümlesini söyledi ve savaşı başlattı. Milattan önce 48 yılında Sezar'la Pompey arasında Farsala'da, bugünkü Yunanistan'da gerçekleşen iç savaşta Pompey savaşı kaybetti ve Mısır'a kaçtı. Sezar İskenderiye'ye vardığında Pompey'in öldürülmüş olduğunu öğrendi ve onunla birlikte Mısır'a kaçan tüm askerlerin özgürlüklerini geri verdi ve hediyeler sunarak onları yanına aldı. Hatta bu olayı bir mektubunda anlatmış, "Zaferlerin en tatlısı bana karşı savaşanları kurtarabilmem ve kendi tarafıma alabilmemdir" demiştir. Yine işte Rubicon'u geçmek deyimi geri dönüşü olmayan noktadan ileriye gitmek anlamında kullanılır ve Sezar'ın lejyonuyla birlikte Roma'ya doğru ilerlemesine atıfta bulunur. Jül Sezar bu hamlesiyle birlikte çetin geçen savaşı kazanmış, Roma Cumhuriyeti'nin Roma İmparatorluğu'na dönüşmesinde önemli bir rol oynamıştır.
Trabzonspor yönetimi takıma komuta etmesi için Abdullah Avcı'ya teklif götürdüğünde Avcı için iki seçenek vardı. Başarısız geçen büyük camia kariyerinin ardından bir süre köşeye çekilip kendini dinlemek ya da yeniden büyük bir baskının içinde futbol dünyasına meydan okumak. Abdullah Avcı geçmişte denedi. Başakşehir'de uzun vadede inşa ettiği oyunun üstüne son anda kaybettiği şampiyonlukta, başarısız geçen Beşiktaş kariyerinde ve milli takımda denedi. O Rubicon'u geçmek ve savaşı kazanmak istedi. Dolayısıyla teknik direktörlük kariyeri boyunca değişim ve dönüşümü denedi. Trabzon'da geldi, gördü ve fethetti. Ülkenin en üst liginde şampiyon olabilmek için doğru planlama ve rakiplerinizden daha tutarlı bir anlayış içinde olmak aslında yeterli. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor yönetimi ve Abdullah Avcı'nın başardığı gibi. Ancak önemli olan bu başarının sürdürülebilir olması ve her anlamda kurumsal bir kimliğe bürünebilmek. Kariyerinde defalarca Rubicon'u geçmek ve uzun vadede savaşı kazanabilmek için gecesini gündüzüne katan bir avcı gördü futbol severler. 38 yıl aradan sonra geçtiğimiz sezon şampiyonluk ipini göğüsleyen bir Trabzonspor yazıldı tarih sahnesine. Hoca ilk hedefini şu an için gerçekleştirmiş görünüyor. Şimdi sıra ikinci hedefte. Yani uzun vadede bu savaşı kazanabilmekte. Sezar da iyi bir hatipti. Abdullah Avcı da hatipliğini gösterdi. Şehre sabırlı olmayı işaret etti. Şehri ikna etmeyi başardı. Sezar savaş ganimetlerini dağıtırken en çok payı askerlerine bırakırdı. Askerlerinin isimlerini tek tek bilirdi. Abdullah Avcı da öyle. Jül Sezar azimli ve çalışkan bir komutandı. Bütünü parçasından başlayarak elde eden, adım adım yol alan bir liderdi. Abdullah Avcı da parçadan bütüne ilerlemeyi seven, önce Rubicon'u geçmesi gerektiğini bilen ve adım adım ilerleyen bir anlayışta. En azından şu an için durum bu. Trabzonspor camiasına baktığımızda geçmişte Dozer Cemillerle denediler. Nehri de geçtiler aslında. Sonrasında Fatih Tekkelerle, Gökdeniz Karadenizlerle denediler. Denizi geçip derede boğuldular. Onların da Abdullah Avcı ile örtüşen iki hedefleri vardı hep. Birincisi şampiyon olabilmek, ikincisi nehri geçip uzun vadede ortaya başarılar koyabilmek. Trabzonspor geçen sezon puan tablosunda farkı açınca yavaş yavaş İstanbul hegemonyasını sarsmaya başladı. Oluşan fark ve sonrasında gelen şampiyonluk saha içinden bağımsız noktalara bile çekildi. Ancak camia kenetlenmeyi sürdürdü ve sezon finalinde de istediğini aldı. Şehir Rubicon'u geçmek için tam 38 yıl Jül Sezar'ını bekledi.
1970'li ve 80'li yıllarda gelen tam 6 şampiyonlukla birlikte savaşı kazanmaya çok yaklaşmışlardı. Hatta kazanmışlardı da. Ancak yakalanan tüm bu başarılara rağmen Trabzon'un gerek medya gücünden yoksunluğu, gerek İstanbul'un magazinsel cazibesi, gerek de kulüp içinde yaşanan bazı olumsuz gelişmeler bu zaferlerin zaman içinde soğumasına, gittikçe unutulmasına sebep oldu. 96'daki travmatik Fenerbahçe maçında Rubicon'u geçmeye yine çok yaklaştılar. 2011'de aynı şekilde hem saha dışında hem saha içinde travmatik bir sezon yaşandı. Akabinde İstanbul'un cazibesine en iyi futbolcularını da kaptırdılar. Avni Aker'in tribünleri zaman zaman sinirlerini kontrol edemedi. Zaman zaman gözyaşlarını tutamadı. Yaklaşık 10 yıl sonra Ahmet Ağaoğlu ve yönetimi Abdullah Avcı'ya gittiklerinde iki tarafın da hayal kırıklıkları, başarı ve değişim arzusu birbirine paraleldi. Voltran kuruldu ve şampiyonluk geldi. Okun yaydan çıktığı bu süreç için Trabzon camiası İstanbul hegemonyasına karşı medya gücüyle, transfer bütçesiyle aynı seviyede olabilir mi? Ya da daha yukarılara çıkabilir mi? Sonraki süreç için hemen hemen herkesin zihninde beliren soruları sormaya devam edelim. Trabzon camiası ülkedeki futbol iklimine benzemeden bir dönüşümü ve gelişimi ortaya koyabilir mi? İstanbul gibi dar alanda kısa paslaşmalar üzerine devam eden transfer politikaları mı izleyeceğiz? Avrupa'da başarıya odaklanmadan günlük başarılarla mutlu olan bir camia profili mi sergilenecek? Şampiyon olmanın çok önemli olmadığını az önce söyledim. Geçen sezon yapılan işlerin sürdürülebilir olması için kurumsal bir kimlikle mi taçlanacak bu şampiyonluk? Geçtiğimiz sezon anlık müdahalelerle şampiyonluk odaklı bir oyun izledik. Kısa vadede başarı için çok da anormal bir durum değildi bu. Ancak sürdürülebilir bir başarıyı yakalayabilecek mi Trabzonspor diye sorguluyorsak eğer, Komutan Abdullah Avcı'dan uzun vadeli ve net bir oyun kimliği görmemiz gerekiyor. Kulüp gelirlerini arttıracak ve düzenli bir seviyede tutabilecek mi? Bütün bunları nasıl sağlayabilir Trabzonspor camiası ve Abdullah Avcı? Önümüzdeki günlerde hep birlikte izleyip göreceğiz.